Ordu Perşembe ilçe gezimizle yayınımız devam ediyor. Perşembe Belediye Başkanı Mustafa Sayım Tandoğan'la 2023'e doğru Perşembe diyoruz. Bir turizm cenneti Perşembe'de bizleri neler bekliyor? Sizler için araştırdık.
2023'e doğru Perşembe diyeceğiz efendim. Bu güzel artık ilçenin marka değerlerinin yanında hedeflerden de bahsedeceğiz. Başkanımıza hoş geldin diyoruz. Merhaba başkanım.
Merhabalar, sizler de hoş geldiniz. Evet, sizin de dediğiniz gibi Karadeniz'in aslında Perşembe incisi. Buramız gerçekten çok güzel. Bakir kalmış ender yerlerden biri. Biz de burada kendi vizyonumuzu çiziyoruz artık. Perşembe kendi kabuğunu kırıyor. Bu da turizmden başladık. Turizmden kalkınmaya çalışıyoruz. Onun için turizm yatırımlarımıza önem veriyoruz. Marka değerlerimizi artırmaya başladık. Çünkü marka değerlerimiz arttıkça ilçemizin adı daha fazla duyulmaya başladı. Daha fazla tanınır hale geldik. Çünkü bir ilçeyi tanıtacak marka değerleridir. Biz de bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Araştırmalar yapıyoruz. Ne yapabiliriz diyoruz. Sizlerin sayesinde bütün dünyaya sesleniyoruz.
Çok güzel.
Bu yazda bunu başardığımızı düşünüyorum. Tabii burası doğal liman. Tarihte de doğal liman olarak kullanılmış. Onun için balıkçılık ön safta burada. Balıkçılık ekonomik olarak Perşembe'mize, ilçemize büyük katkı yapıyor. Ve geçim kaynağımızın %70'i denizden sağlıyoruz. Gastronomimiz de, mutfağımız da bu konuda çok iyi. Bu konuda da çalışmalarım var şu anda. Kadınlarımızı eğitiyoruz bu konuda. Gastronomimize, yerel kültürümüzün yaşaması için, unutulmaması için bu konuda da yakında eğitimlerimiz başlayacak. Herkesi Perşembe'ye davet ediyorum, Van'ımıza davet ediyorum. Bekliyorum. Buyursunlar, gelsinler, misafirlerimiz olsunlar. Çünkü burada konaklamaya da imkanı yerimiz var. Gezmeye, görmeye de yerimiz var. Çünkü Ordu'nun en fazla gezilen, görülen turist alan bölgesi Perşembe'dir. Onun için buyursunlar, gelsinler. Bütün vatandaşlarımızı, misafirlerimizi Perşembe'ye bekliyorum.
Çok güzel. 2023'e doğru neler değişiyor? 2023'e doğru nelerle gelişiyor Perşembe? Bunları da Sayın Başkanımızdan öğreneceğiz az sonra efendim. Ekranlarınızdan ayrılmayın.
Sayın Başkanımız vizyoner projelerle ilerliyor ama bunun içerisinde özellikle sosyal projeleriniz çok önemli bir yer tutmakta. Neler değişiyor?
Tabii ki genç nüfusumuz çok. Onun için genç nüfusa önem veriyoruz. Gençlerimize önem veriyoruz. Bunun için gençlerimize spor yapabileceği, kültürel faaliyetlerini yapabileceği imkanlar sunmaya çalışıyoruz. Bu konuda da yeni gençlik merkezi yaptık. İşte halı sahalar yaptık, tenis kortları yaptık. Yakında yüzme havuzuna başlayacağız. Yani onun yanında kültür merkezimizde gençlerle ilgili devamlı çalışmalar yapıyoruz. Çocuklarla ilgili çalışma yapıyoruz. Çünkü çocuklarımız bizim geleceğimiz. Kültürel faaliyetlerde bulunuyoruz. Çocuk oyunları getiriyoruz. Tabii bol bol da yazın festivallerimiz oluyor. Örneğin yakında Hamsi Festivalimiz olacak.
Çok.
İnşallah hamsinin çıkmasını bekliyoruz. Çünkü festivalsiz hamsi olmuyor, hamsisiz festival olmuyor.
Ne zaman bu hamsiler çıkıyor başkanım?
İşte Kasım ayında, Aralık ayında bundan sonra hamsiler çıkmaya başlayacak inşallah. Biz de ona hazırlık yapıyoruz. Tabii sadece onlarla değil, biz ilçemizde güzel bir bisiklet yolu yaptık. Bunun yanında yürüyüş yolları yaptık. Ama bunu yaparken de ya hiçbir dokuya, hiçbir canlıya, hiçbir ağaca zarar vermeden yaptık. Mevcut yapıyı koruyarak yaptık. Bunun yanında eskiden bulunan Vona Otelimizin onarımını yapıp tekrar hizmete açacağız. Orayı sosyal tesis yapacağız. İnşallah yani kısaca şunu söyleyebilirim. İşte burada yat gezintilerine başladık. Özel teşebbüsü teşvik ederek yat gezintileri yapıyoruz. Burada Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize çok büyük desteği, katkıları var. Onun engin fikirlerinden yararlanıyoruz. Bunun yanında biraz daha zamanımız var. İnşallah en yakın zamanda ilçemize işte doğalgazın da gelmesiyle beraber konutun daha fazla artacağını düşünüyorum. İnsanlarımızın daha konforlu yaşama kavuşacağını düşünüyorum. Altyapı çalışmalarına başlıyoruz. Yani kısaca şehri yeniden revize ediyoruz ama bunu yaparken hiçbir dokuya, hiçbir doğaya bozmadan, dokunmadan yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu kolay değil. Zaman zaman aksaklıklar oluyor, zaman zaman sıkıntılar oluyor. Ben de burada vatandaşlar, hemşehrilerimizden biraz bize sabretmelerini, anlayış göstermelerini istiyorum.
Yolunuz açık olsun diyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Buradan bütün bizi izleyenlere selamlar, saygılar sunuyorum.
Evet. Sevgili izleyenler, tabii buraya gelmişken balık yemeden gidemeyeceğiz. Biz balıkçılarımızı da bir ziyaret edeceğiz. Bölgenin balığının çok değişik çeşitleri var. Bunlarla da sizleri tanıştıracağız. Ekranlarınızdan ayrılmayın efendim.
Evet, balığın güzeli hası nerede?
Perşembe'de en güzel balıklar Perşembe'de, Vona'da.
Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi bir balık tezgahının olduğu yerdeyiz. Sizi tanıyalım önce.
İsmim Erdal Çamaş.
Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsunuz?
Ben 12 yaşında başladım. 40 yıldan beri bu mesleğimi yapıyorum.
Şimdi bu elinizdeki balık ne?
Elimizdeki balık palamut balığı.
Bu dönemde en çok herhalde palamut çıkıyor. Doğru mu?
Evet, bu dönemde en çok palamut çıkar. Eylül, Ekim ayı, Kasım'ın 15'imize kadar palamut devam eder. Bu aylarda palamut bol olur. Perşembenin en güzel kaya barbunu, çinokop, istarvit, tirsi, palamut, levrek, karagöz balığı.
Bakayım.
Karagöz.
Bu karagöz mü? Bu palamuta benziyor ama.
Evet. Yok, palamut değil. Bunun beyninde taş var. Bu taşı da çıkardığın zaman bunun ilacını yaparlar. Böbrek taşına düşmesine birebirdir.
Yani balık ilaç sanayinde de kullanılıyor diyebilir miyiz?
Evet, evet. Bunun beynindeki taş böbrek taşını düşürmek için ilacını yaparlar.
Beyefendi çiğ balık yiyecekmiş, öyle diyorlar. Doğru mu? Afiyet olsun. Rastgele diyoruz hepinize.